4 Küçük Araba. Küçük arabalar ormanda ahududu topluyor.
Bak kelebek. Mavi araba onu yakalamaya çalışıyor. Aa, bu ses de ne böyle? Siyah araba ormanda kamp ateşi yakmış.
Ormanda ateş yakmak yasak. Bu büyük bir orman yangınının çıkmasına sebep olabilir. Arabalar ateşi söndürmeliler.
Peki ateşi neyle söndürsünler? Kürekle mi?
Hayır, yangın söndürücüyle. Kırmızı araba ateşi köpükle söndürüyor.
Hay aksi, köpük bitti.
Harika! İtfaiye arabası tam zamanında geldi.
Yaşasın! İtfaiye arabası ateşi söndürdü.
Siyah arabayı yakalayıp yaptıklarının yanlış olduğu konusunda uyarmalıyız.
Küçük arabalardan kaçmaya çalışıyor.
Eyvah! Nasıl gidiyor?
Diğer arabalar onun yüzünden yoldan çıkıyor.
Polis arabası siyah arabayı yakalamamıza yardım edecek.
Ay, sarı araba ağaca çarptı.
Daha hızlı arabalar.
Olamaz. Şimdi de bloğa çarptı.
Vinç iş başında. Blokları üst üste diziyor.
Siyah araba blokların arkasına saklanıyor.
Yine kaçabildi.
Yeşil araba devrildi.
Bütün toplar kamyonun kasasından düştü.
Bu bir buz pisti.
Çok kaygan. Siyah duman.
Görünen o ki siyah arabanın motoru arıza yapmış.
Siyah araba artık kaçamaz.
Siyah araba birçok trafik kuralını çiğnedi. Trafikten men edilecek.
Siyah arabanın bir süre burada kalması gerekiyor.
Küçük arabalar biraz daha ahududu toplamaya gidiyorlar. Orman artık güvenli bir yer.